Ee, sizce teknoloji düşman mı insanlık için?
Hayır, bence değil.
Ne için?
Ee, çünkü e, sadece etrafa bakarak hiçbir şey anlamazsın. Yani ya ChatGPT olsun, başka şeyler olsun. İnternet üzerinden araştırmalar yapıp kendi kültürünü geliştirebilirsin.
Evet, mesela bu yapay zeka.
Bence düşman.
Ne için?
Ortamlardan dolayı.
Peki yapay zeka hakkında ne Efsane.
Yapay zeka hakkında bir şey, efsane bir şey.
Siz
Atılan bomba da bir teknoloji gelişimi, yani teknoloji geliştirerek bulunan bir, bir şeydi. Ee, bence doğru kullanılırsa teknoloji be- yani beklediğimizden daha fazla bize yarar sağlayabilir. Bunun en iyi örneği de şu an hepimizin bildiği üzere yapay zeka.
Tabii ki dost. Mesela YouTube'a bakıyorsunuz. Her şeyi öğrenebilirsiniz. Deniz, derya. Ama saçma sapan videolar da çıkabiliyor. O sizin e, kullanma isteğinize göre değişir bence. Yerlerin de kullanımında ben, bana göre e, harika bir şey.
Sana bak.
şu an bir daha söyler misiniz?
Tekno, teknoloji insanoğlunun baş düşmanı.
Peki, çok teşekkür
Bu kadar.
Teknoloji bence dost. Çünkü e, bu teknolojiyi kötü yöne de kullanabiliyoruz, iyi yöne de kullanabiliyoruz. İyi yöne kullanırsak kesinlikle dosttur.
Bence de bence kötü ya. Çünkü teknoloji ilerledikçe insanlar biraz da sosyalleşmeyi bıraktı. Hani bana kalsa bence kötü.
Dediğim gibi nasıl kullandığımız da önemli. Teknolojiyi eğer bankaya benzeteceğim. Eğer kredi kartını doğru kullanırsan en iyi dostundur ya. Teknoloji de öyle bence.